Yüksek gerilim hatlarının altında da olsa sokak gerilimlerinin altındaki yaş ağaçların tellere değmesinden, gereksiz çöp atıklarının, yerdeki cam atıklarının olmasından dolayı bu yangınlar sürekli çıkıyor. Rüzgarla birbirine çarpmış, ateş çıkmış, yangın çıkmış işte olay bu, hadise bu.
Yukarıdan yoldan geliyorduk işte. Dumanları gördük. Hemen sondajları açtık. Vatandaşlarla beraber hemen itfaiyeyi aradık işte. İtfaiyelerimiz hemen geldi. Yangın aşağı doğru devam etti. Biz de önden itfaiyelerimiz hemen söndürdü işte. Biz de kendimiz soğutma çalışmalarıyla devam ettik.